Köylü, köylü son durumunu yaşıyor. Çapalıyor, zorlanıyor. Hani direniyor. Köylünün sosyal güvencesi yok. Tek sosyal güvencesi hayvancılık.
Parası az değil abi. Hayır çıksın ağzından.
Hayırsa yüz lira koy.
Ama olacak gibi davrandım. Ama olacak gibi davrandım abi. Altıya mı istedim?
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İzzettin Üser. YouTube kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Havran'ın Büyükbaş Pazarı'na geldik arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Perşembe günleri Büyükbaş Pazarı oluyor Havran'da. Cuma günleri Küçükbaş oluyor. Bugün Büyükbaş Pazarı'ndayız. Bugün sizlere inek fiyatları, dana fiyatları, düve fiyatları bunlar hakkında bilgiler almaya çalışacağız. Ee, pazarlıklar çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, bu şekilde videoyu da geçmeden önce arkadaşlar sizlerden ricam kanalıma abone olarak bana destek olmanız. E, şimdiden hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum. Pazara doğru geçelim. Evet arkadaşlar, burada e, bir kotura düve var. Düveler beş ile beş buçuk bin lira arası diyorlar düvelere. Bunlar yedi sekiz aylık. Şöyle göstereyim. yedi sekiz aylık düveler beş beş buçuk arası. on tane yakın düve var orada. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Bu danalar senin mi?
Benim abi.
Abi bu siyah dananın ne kadar fiyatı var?
Siyah danaya on bir diyoruz abi.
Arkadaşlar bu danaya on bir lira diyor abimiz. Abi ne kadar et vardır bunda tahmini?
iki yüz elliden iki yüz altmış kilo arası.
iki yüz elli iki yüz altmış kilosu et vardır diyor abimiz. Arkadaşlar. Bunun arkasındaki abi.
İşte simeter.
Bunun simental cinsleri.
Simeter diyorsun.
Bu simental cins. Buna ne kadar diyorsun?
ona on beş diyor.
Buna on beş diyor.
Bu arkadaki?
Abi ona da on iki diyor.
Ona da on iki diyorsun abi. Nasıl abi bugün pazar? Hareket var mı pazarda?
Pazarla bozuk ya kardeşim ya.
Kaç hayvan getirdin bugün?
sekiz on tane getirdik de ufak danalar aldı, sattık onları da bunlar kaldı.
Sattın mı? Kaç paraya verdin danaları?
üç bin altı yüz elli lira verdim.
Evet.
Ufalak danadı.
Evet abi.
Damlıktı. Hayrını gör abi.
İyi abi, bir tek bunlar mı kaldı şimdi getirdiklerinde?
üç lira bunlar kaldı kardeşim.
Abi Allah bol müşteri versin abi.
Amin, sağ ol kardeşim.
Gönlüne göre inşallah satarsın abi bunları da.
Amin, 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 Allah razı olsun.
Hadi hayırlı işler abi.
Sağ ol kardeşim. Görüşürüz. Hayırlı günler.
Evet arkadaşlar, bu koturamızda da beş düve var. Abimiz beş düveye on beş bin lira istiyor. Şöyle çekeyim sizlere. Bunların beş tanesini on beş bin lira istiyor abimiz. Yani fiyat olarak bana biraz iyi geldi yani, çok pahalı değil. Pazarlıkla alınabilir.
Yüz lira değil.
Bırak şu yüz lirası kapat.
Arayı buluver dayı ya.
Abdi, Abdi. Gel buraya. Bırak şu yüz lirayı. Hadi hayırlı olsun.
Ya ya bura niye?
Bırak şu yüz lirası. Tamam. Hadi.
Ben Burhaniyet'e malım olsa ilk sefer, ilk sefer.
Ya araba araba gelmiyor.
Başkasına veriverin elli lira. Cebinizi mi deliyor?
Bırak şunu gel.
Gel abi gel.
Ben
Ya.
Gel abi, tut elini.
elli lira sana veririm ben.
Tut elini abi, tut.
Ben alırım. Aynı bu kadar.
Hadi.
On, on lira desen düveyi satmayacağım diyor. Bırak işte.
Ya.
Ya yapmayın ya, yapmayın ya.
Agacım bak ben düveyi dinle. Düveyi olsun diye dedim. Düve beş buçuk lira.
Ya şu adam kabul etti de ben ne yapayım ya?
Ona oldu ben. Altıya vermeyeceğim ben düveyi.
Buraya gitsin vereyim.
Olmaz. Hayırlı olsun bu kadar.
Hadi.
Araba parası kaldı.
Bırak. Bırak sen Allah aşkına hayırlı.
Hadi oldu ya, hadi oldu.
Ne yapayım oğlum?
Hayırlı ver. Hayırlı ver.
Ver, ver yani ver.
Allah hayırlı ver.
He? Getirmiyor.
Aga, aga yüz lira verirsen götürüyorum. Yüz lira. Yüz lira. Ya verirsen götür. Ya satacağım diyor bırak.
Dayı olmadı mı pazarlık be?
Olmadı oğlum ya. Ya aldım kabul ettim desen tamam mı?
Ne, ne diyor? Aynen.
Ellere bırak.
Doğru söyle.
Niye bırakmıyor ki? Olmaz.
Bir geçen lira. Kaç, kaç para diyor bak?
Tekel. Tekel. Tekel mi ya?
Alacaksan elde sen aldat ben aldattın hadi. Bırak kapat şunu.
Eller, eller kalırsın hacım.
Sen de haksızsın, hakikaten haksızsın be.
Abi.
Bırak şunu, kapat şunu ya. Elini davası, bırak abi ya, tamam.
Ya yüksün kendi bilir.
Hadi öyle tamam.
Yani bak müsaade bu dinle arkadaş. Düveyi başkası sal. Altıya verirsen
Arabam olsa ben senden
eyvallah ben araba yoksa gerekiyor da yatırır. Aynı bu bu. Gerekiyor da bir güne böyle. Bu saat değil ha.
Bana hangi hayvan aldın sen?
Şu alacağım. Ortaya alacağım.
Kaça aldın?
Beş buçuk.
Beş buçuk lira. Hadi ayrını göre dayı.
Da ellere kessin abi.
Evet arkadaşlar. Az önceki pazarlıkta satılan düvemiz bu alaca düvemiz. Beş buçuk liraya satıldı. Abimiz aldı. Hayırlı olsun. Yani şu an düve fiyatları beş lira dört altı lira arası değişiyor. Düvemiz bu arkadaşlar.
Geç, geç. Yürü. Evet arkadaşlar. Bir tane daha ineğimiz geliyor. Arabadan indiriyorlar. Yürü.
Hoş geldin.
Kimin bu hayvanlar be dayı?
Valla bu arkadaşım.
Abi senin mi? Kaça para diyor bunlara? İkisine dokuz buçuk diyorum. Cinsi ne abi hayvanların? Hoşlar. Holstein mi? İkisi de erkek mi bunlar? Erkek. İkisine de ikisine dokuz bin beş yüz lira diyor abimiz. Holstein cinsi arkadaşlar hayvanların. Kaçar aylık abi bunlar?
Bunlar altı yedi aylık falan herhalde.
altı yedi aylık falan. Allah hayırlı pazarlar versin abi.
Amin cümlemize.
Sana da hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Çeksene bir danaları kardeşim. Çek bakalım şöyle. Ne kadar diyor bu dana yoksa?
on bir lira.
on bir lira diyor. Ne bunun cinsi?
Hoş değil.
Holstein. Şöyle gösterelim de arkadaşlarımıza, bir izleyenlerimiz de öğrensinler. Holstein cinsi danamıza abimiz on bir bin lira diyor arkadaşlar. Bu yandaki de senin mi abi?
Bu da benim. on iki, on iki de bu.
Bu on iki de bu.
İkisi yirmi üç lira.
İkisi yirmi üç lira abi. Bunun eti daha fazla, ondan mı daha pahalı?
Evet, ikisi de kurban da oluyor bunlar.
Kaçar kilo ötecek abi, sen bu işten anlarsın.
Bunlar üçer yüz kilo var. İkisi altı yüz kilo.
üçer yüz kilo gelir diyorsun yani.
Evet.
Aşağı gelmez diyorsun.
Gelmez. altı yüz kilo.
İyi abi. Nasıl abi bugün pazar?
Pazar çok. Baksana gördüğün gibi.
Vallahi biz gezdik de hiç şöyle bir, ne bir alan var ne bir satan var.
Alışveriş yok, durgun. Pazar, pazarlar durgun. Yeme her gün zam geliyor. Gene yedi bin lira gelmiş. Bak bir tane hareket yok. Hep esnaf.
Bunlardan başka hayvan var mı abi?
Var, var. Böyle giderse hepsini satacağız yani.
Abi yem fiyatları belirsi bitiyor değil mi abi?
Evet. Yem her, her gün.
En en önemli sorun bu hayvancılıkta yem.
Evet.
Yem.
Her, her hafta zam.
Her hafta zam geliyor, haklısın abi.
Her hafta zam geliyor.
Yani bu devlet büyüklerimizin bu işe bir el atması lazım. Yoksa bu hayvancının hali Arap abi.
Atması lazım. Yok. Yok abi baksana. Koskoca Havran'da bir tane alışveriş yok. Hepsi esnaf bakık.
Evet abi.
Hayvan alım satımda durdu.
Abi inşallah bir an önce bu işlere bir çözüm gelir, bir destekleme gelir.
Gelir. Gelir.
Yem fiyatlarında inşallah bir düşüş olur.
Vallahi bilmem işte. Bu işlere bize sıra gelirse de herhalde yok olacağız biz.
Abi Allah yardımcın olsun.
Amin amin.
Allah hayırlı pazar versin.
Amin cümlemize hayırlı işler, sağ olun.
Hayırlı işlerin olsun abi.
İyi günler, sağ olasın.
Arkadaşlar burada bir tane de buzağlı bir ineğimiz var. Küçük buzağısı var yanında. Maşallah ne kadar güzel. Bugün hayvan pazarı çok durgun yani. Şöyle bir alışveriş yok. Sizlere öyle güzel alışverişler çekemedik. Ama hayvanların fiyatlarını çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani gördüğümüz, biz de çekim yapmayı kabul eden arkadaş abilerimizin hayvanlarını çekiyoruz. Fiyatlarını soruyoruz. Bu şekilde geziyoruz pazarda.
Çekin abi.
Yapın pazarlık bakalım.
Altı vermeyeceğim. Birader. Hiç altı bin yedi yüz elli zaten dedin ise.
yüz lira verdim. Birader.
Bak bir şey diyeceğim sana. Bu düve zarar etmeyeceksin.
yüz lira, yüz lira da oraya. Da oraya yüz lira.
yüz lira iki yüz lira değil. Bu düveyi ben zararına vermeyeceğim. Bu düve altı bin yedi yüz elli aldım. Alacaksan altı bin yedi yüz elli lira. İste al, bir milyon para koysan vermeyeceğim. Hayrını görürsün. Bitir, bitir işini. Hayır.
Hangi düveyi aldın abi? Siyah düve. Kara düve. Kaça aldın abi? altı yüz elli. Hayırlı olsun abi.
iki yüz elli lira.
Evet arkadaşlar. altı bin yedi yüz elli liraya satıldı siyah düve.
Yakın. Abi bir inek vereyim sana. Alacağını.
Siyah düvemiz altı bin yedi yüz elli liraya satıldı arkadaşlar. Düvemiz güzel. Maşallah var. Alana satan hayırlı olsun. Ali Rıza abimiz aldı.
Bunda. Aa edinemedik daha. Edineceğiz. Düve mi alacağım birader?
Evet arkadaşlar.
Bunda daha daha yıl var bak.
Ali Rıza abimiz bu siyah danayı da alacak bakalım arkadaşlar.
Hiç iki bir yapmayacağım. Hiç iki bir yapmayacağım abi. Verirsen bu dana bana kalsın öyle. Daha şey yapacağım.
Abi kalsın tamam, gözümüz yok. Maldan hayır gör. yüz lira iki yüz lira muhabbeti olmaz. Alamadık yani.
Yapayım bir pazarlık be abi.
Yapacağız abi nasipse.
Kaç para diyorsun lan?
Rıza.
yedi lira dedik abi.
Aga ver bunu böyle hayırlı olsun.
Vereyim abi.
Bak bunun parası ucuz değil abi.
Ali abi ben yüz lira iki yüz lira dedim.
yüz lira ben koyuyorum.
Ufak alıyorum işi.
Abi bunu, bunu, bunun parası az değil abi.
Ali Rıza.
Hayır çıksın ağzından.
Ali Rıza yüz lira koy.
Birader hayır çıksın. Olacak işte davran büyük ya.
Tamam olacak gibi bak ama olacak gibi davrandım abi.
Davran abi.
Altıya mı istedim?
yedi lira dedim.
Altıya mı istedim? altmış ikiye mi istedim? Yok altı buçuk lira.
Tamam Allah bereket versin.
Düz yüz mi?
Altı buçuk ver ya.
Alırsa yüz dakika yüz.
yüz lira tak, yüz lira.
Yok. Bakmayacağım abi. Verirse alacağım.
Ver abi.
Hayır çıkacak abi.
Ver madem buraya.
Tamam Ali abi şart ister al ister alma. Tamam altmış altı lira.
Tamam tak yüz liraya, tak yüz lira.
Hayırlısı.
Hadi hayırlı olsun. Altı altı yüz.
Altı altı yüz.
Sağ ol ana.
Evet, siyah dana kurban oluyor.
Kurban olur abi.
Tamam.
Ali Rıza pazarda hayvan bırakmadım vallahi ya. Evet arkadaşlar, Ali Rıza abimiz altı altı yüzü aldı şu danamızı. Alana satana hayırlı uğurlu olsun. Alan da kazansın, satan da.
Para bitti diyor.
Para bitti diyor ya. Sende var mı hayvan dayı?
E var.
Hangileri senin?
Ben de kalabalık hayvan var bizde ya.
Getirmedin pazara bugün.
Getirmiyorsun.
Kaç tane var hayvan?
Var yirmi beş otuz tane.
Sağılır inek de var mı?
Var.
Nasıl dayı şu an inek fiyatları? Düzgün, hoştayl, simental.
on sekiz, on dokuz, yirmi,
İyi kaliteye göre, yaşına göre, sütüne göre değişiyor.
on beş. Evet, gerçekten. Evet, evet. Bak.
Yemden memnun musun yemden? Nasıl yem fiyatları dayı?
Yemden memnun değilim işte. Yem fiyatları çok pahalı.
Kimse memnun değil bu yemden. Ne olacak dayı bu yem fiyatları?
Nasıl ama sor bir tane esnaf hangisi birisi me- memnun?
Kimse, herkes şikayetçi.
Bir tanesi memnunum diyemez ki. Yani esnaf ağlıyor burada.
Devamlı zam geliyor abi bu yeme. Nasıl olacak bu çiftçinin hali?
Böyle bu çiftçinin hali gider. Çiftçi batar.
Nasıl dayanacak yani, değil mi?
Küçük esnaf kalkar.
Kalkar abi, büyükler götürecek.
Büyükler iş yapar.
İş yapar. Doğru söylüyorsun. Maşallah maşallah. Buzağımız arkadaşlar. Kahverengi. Fıstık. Güzelim. Aynı annesi. yedi iki yüz diyor arkadaş.
Benim feda.
<laughs> Ahmet, hayvan seçerken neye dikkat ediyorsun kardeşim?
Ben mi? Şöyle tut konuşayım. Hayvana tut konuşayım.
Mesela bu hayvana baktın.
Heh, baktım.
Neyine dikkat ediyorsun alırken?
Kasığına.
Kasına bakıyorsun. Kasık dolu mu olacak?
Aynen. Kası dolu olacak. Eli alacak.
Aynen.
Eli avuca gelecek.
Ele avuca gelecek abi.
Aynen. Bir de kaburgasına bakalım.
Bir de kaburgaya bakalım.
Aynen.
Bu hayvan kaç kilo et döker? Sen kasap adamsın. Şimdi göz kararı.
iki yüz kilo falan.
iki yüz kilo döker. Kaça yarar sana bu?
Bize yaramaz. Daha kesilmez o. Az daha dolacak. Az daha bakın.
Selamünaleyküm. Berat abi nasılsın?
Sağ ol. İyiyim. Sen nasılsın? İyisin?
Pazardasın bugün.
Vallahi cekettin iki tane yörü günü.
Bir tane yörük inek getirdin.
Gitti geldi hayvan iki tane.
Kaça para diyorsun bunlar abi?
Abi bunların ikisine on buçuk diyorum.
İkisini on buçuk diyor.
Evet.
Tek satmıyor mu bunları?
Abi tek veremiyoruz ya. Zaten para yapmıyor hayvanlar.
Buzağlar biri birinin biri birinin mi bunlar?
Vallahi. Biri birini biri birini bir zaman bir dişi bir erkek. Bunlar ana kız.
Evet, bunlar bunlar yörük ineği değil mi abi?
Yörü günü abi bunlar ikisi de.
Ondan bunlar biraz ufak oluyor arkadaşlar. Alaca inekler gibi, hoştenler gibi olmuyor.
Değil değil ufak ufak yörü günü. Yerli yine kara sığır.
Karası. Son kaç olur abi bunlar?
Abi bundan sonra olacak on bin lira.
on bin lira.
Başka hayvan daha var mı Ahmet abi sende?
Vallahi var ben inekten milekten vazgeçtim, ben hepsini vereceğim yani. Bir para.
Neden abi?
Nasıl?
Neden abi? Neden verin hayvancılıktan vazgeçtin?
Abi yem, yem çok bağlı ondan.
Yem çok pahalı.
Yem bağlı abi.
Kaç para abi şu an yemin çuvalı?
Şu an yirmi üç oldu yüz yirmi beş lira abi ya.
yüz yirmi beş lira. Bu ne abi ya?
Abi yapacak bir şey yok abi.
Ya kime sorsak yem fiyatlarından şikayetçi. Kurtarmıyor mu abi bu, bu fiyatlarla?
Abi nereye kurtarıyor ya? Nereye kurtarıyor? Diyorum bak, diyorum on, on üç, on dört dedim. ona kadar indim yani. Tek anlam satılsın yani.
Bırakacağım mı yani bu işi?
Abi istersen bırakma. Bıraktırıyorlar adamı.
Allah Allah.
Her şeyden vazgeçtim.
Mehmet abi ne olacak bu işler böyle?
Vallahi hocam hocayı ağaçta görüyorum. İki tane karı sığır gitti, satamadık, geri göçeceğiz.
Pazarda bugün çok durgun abi ya.
Evet aynen öyle. on üç on dört dedik, ona kadar düştü.
Ama maşallah buzağlar çok dostlar.
Yeter ki alsınlar. Esasında erkek ha. Erkek de para yapmıyor.
Abi millet korkuyor artık. Yem fiyatları o şekilde, bakımlar ağır.
Vallahi yapacak bir şey yok işte gördüğün gibi ya.
Abi Allah müşteri versin. Hayırlı pazarlar.
Vallahi yapacak bir şey yok. Ama bir hayvan orada var, o da üç lira. Onda alan yok. O da erkek.
Onu da çekeriz şimdi. O da abimizin isim neydi abi?
Bu da Ahmet arkadaşımızın.
Ahmet.
Ahmet abi.
O da mahvoldu.
Ahmet abi şuradaki buzağı da senin mi?
Aynen bu erkek.
Gel bakalım abi, gidelim buzağımızın yanına. Kaç aylık bu buzağımız?
dokuz aylık aga.
Bu da yerli buzağı değil mi? Bizim burada yörük, yörük ineği diyorlar.
Yerli yerli.
Bir daha yörük buzağısı cinsi. Kaç para diyorsun abi buna dokuz aylık?
üç bin altı yüz diyoruz birader.
üç bin altı yüz lira diyorsun. Nasıl abi, var mı soran? Bugün pazar nasıl?
Bugün ya bugün gevşek pazar.
Bugün ben yüksek değil mi abi pazar?
Alım satım yok aynen.
Evet arkadaşlar, buzağımızı gördünüz. Bu da üç bin altı yüz lira diyor abimiz. Ama bugün pazar çok durgun. Alışveriş çok yok. Abi hayırlı pazarlar diliyorum sana.
Allah razı olsun aga, sağ ol.
Bu hayvan biraz gelişmen galiba arkadaşlar. Gözlerini bağlamışlar. Yavaş yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, şimdi de Erdoğan ve Ömer abimizin yanındayız. Onlar da büyükbaş hayvancılıkla uğraşıyorlar.
Evet.
Ee, onların da söylemek istedikleri var abi. Bu yem fiyatları ne olacak abi böyle ya?
Bu yemden bakamayacağız hayvanlara be ya.
Yemden bakamayacağız diyorum.
Bakamayacağız abi. yüz otuz lira yem alıp da hangine satacağım?
Yani
Bak getirdim buraya beş tane hayvan. Tek satmadan bekliyorum başında. Olmaz böyle bir şey ya.
abi kime gitsek herkes yem fiyatlarından şikayetçi abi.
Yani bu yeme bir çare.
Bir yeme bir çare lazım.
Dolar değil ha, dolar Pahalandı, yem pahalandı, dolar düştü, yem pahalanıyor daha.
Yem pahalanıyor abi.
E gene sekiz bin lira yeme zam var yine. Nasıl bakacak adamlar? İndirdim hayvanları, bir de yer parası verdim, yeniden geri salacağım.
Evet abi.
Bu iş olur mu yani? Buna bir dur demesi lazım sayın başkanım.
Abi bu iş buna birinin dur demesi lazım. Buradan yetkililere sesleniyoruz abi.
Ya.
İnşallah sesimizi duyarlar.
Ya sesimizi duymuyorlar. Hep söylüyoruz biz bunlara.
Yani duymuyorlar ama bu iş böyle gitmez abi.
Devamlı söylüyoruz, duymuyorlar abi. En pahalı et, et değil şu an. yetmiş beş bin lira et değil. Bizde otuz yedi bin lira.
Evet.
Neredemiş bu yetmiş beş bin lira et nerede?
Kasap otuz yediye mi kesiyor?
Evet kasap. otuz yedi lira.
Bu ne abi ya?
otuz yedi lira.
Bu hayvancı nasıl kazanacak abi?
Ya e, yem üç kilo et, üç kilo yem, bir kilo et alıyor değil abi.
Çiftçi nasıl kazanacak?
Şimdi nerede?
Evet. Şimdi nerede?
Nerede şimdi?
Nerede kaldı?
Yok abi olmaz yani, olmaz.
Ömür abi sen ne anlat bakalım. Sen ne düşünüyorsun abi bu yem fiyatları hakkında?
Ya.
Bu hayvancının durumu hakkında?
Vallahi ne diyeyim arkadaş, işte işte görülüyor meydanda.
Görünüyor.
Kendin de bu işlerin içindesin.
Şimdi bu,
Pazara geldin. Pazarın durumu nasıldı bugün?
ben yirmi beş yıldan beri pazarladım.
Evet.
Evet abi.
Ama e, yanlış politikalar yüzünden bu işi tekelleştiriyorlar.
Evet abi.
Bu işi tekelleştiriyorlar. Bu işi köylünün elinden almaya çalışıyorlar. Ama Avrupa'da birçok ülkede var.
Şöyle bir kameraya dönelim abi.
Köylünün elinden bu işi alırlarsa, bu iş tekelleşirse, büyük holdinglerin eline geçerse o zaman iş daha vahim. Ama şimdi köylünün, köylü son durumunu yaşıyor. Çapalıyor, zorlanıyor. Hani direniyor. Köylünün sosyal güvencesi yok. Tek sosyal güvencesi hayvancılık.
Evet abi.
Köylü, köylü bundan direniyor. Ama ileride bu şekilde giderse, köylünün elinden eğer bunu da alırlarsa, bu iş tekellenir, holdinglerin eline geçerse bu işin, bu işin yarın önüne, önüne geçemezler.
Yani sen bu işlerin içindesin abi.
Yani bu sefer yani yemin nasıl sektörde aynı yemi kendileri e, belirliyorlarsa eti de eğer beş yıl sonra aynı yapacaklar. Yani bu işin, bu işin çözümünü bulsa bu iş olur.
Evet abi. Yani büyük şeyler, büyük çiftlikler ayakta kalacak.
Ha, durum görülüyor. Her taraf aynı. Her taraf aynı.
Küçük küçük çiftçiyi bitiriyorlar yani.
Ha, aynı. Yani bu buradaki yapılan işlem tamamen küçük çiftçiyi bitirme.
Peki bugün abi pazarda nasıl alışveriş var mıydı sence?
Valla pazarda görüyorsun. Biz, biz ne getirdik aynen geri götürüyoruz.
Yani biz
Yolumuz yüz kilometre.
yani biz bile biz bile bir pazarlık çekemedik yani şöyle doğru düzgün arkadaşlar, yani alışveriş yok yok yani.
Yani işte. Yani olan, olan yapılamayla gezin, görün meydanda.
Arabaya gel.
Kaç kişi el salladı, kaç kişi hayırlı olsun dedi, kaç kişi para alır verirken gördünüz.
Yani biz çekemedik abi.
Yani onlara bir bakın. Yani bu iş tamamen sistemde bir çıkarıklık var.
Evet, evet abi. Evet abi haklısınız.
Tamam mı?
Helal olsun vallahi.
Yani inşallah bir an önce bu işlere bir
Benim yapacağım bir şey ben o kadar. Sağ olun, var olun.
inşallah bir düzenleme gelir abi.
Hoş geldiniz. İnşallah, inşallah. Temennimiz o.
Yani hakkımızda hayırlısı olsun abi, ne diyelim.
Temennimiz o. Temennimiz o.
Tamam abi, teşekkür ederiz Ömür abi bize.
Ben teşekkür ederim.
Nereden bulacaksın? İkisi de o yanı bunlar ya.
Bu kırdan hayvanı yapıyoruz pazarlık.
He?
Hangi hayvanı yapıyorsunuz?
Bunlar onlar.
Kaç abi, kaç para diyorsunuz ikisine?
Pazarcı.
İkisini on bir dedi abi.
Oğlum ne diyor zaten on bir zaten tamam ya.
Kaç para dedi abi?
on bir bin T L dedi abi.
on bir bir tamamlanıyor.
İkisini on bir dedi. Sen ne diyorsun abi?
Ben on bir dedim abi.
on diyor, on, on diyor, biz on diyoruz.
Sen on bir dedin. Siz on diyorsunuz.
Biz on diyoruz, biz on. on.
Yok mu bunun arasını bulacak ya?
Araba
Hadi tutun tutun.
Arabası yok yok.
Tutuşun bakalım ya.
Yapma. Olmayacak ya, olmayacak.
Tutuşun bakalım mı?
Gel sen bunu olmayacak adam bunlara. Yok yok. Olmayacak. Gerek yok abi, gerek yok. Hiç zorlamayalım.
Olmayacak gülüm benim.
Olmayacak mı?
Olmayacak. Hayırlısı olsun.
Olmayacak bu iş.
Hayırlısı olsun abi.
Sen koy bakalım üstüne bir lira.
Hayırlısı, hayırlısı.
Bir lira çok fark ya. Çok abi bir lira.
Abi kurtarmıyorsa kurtarmıyorsa yapacak bir şey yok abi.
Hiç ya. Evet, sesten gömlek baba.
O da yemek vermiş. Abi al sen. Bak buzağı da yemiyor zaten. Maşallah.
Maşallah buzağı.
Anasına rahat vermiyor vallahi. Bunların ikisini on bir lira diyorlar arkadaşlar. Ama yani pazar başından beri burada satılmıyor. Evet arkadaşlar. Havran'ın büyükbaş pazarındaydık. Sizlere inek fiyatları, da- dana fiyatları, düve fiyatları bunlar hakkında bilgiler almaya çalıştık. Birkaç tane pazarlık çektik. Ee, inşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, bu arkadaşlar yani sabah kalkıp buraya geliyoruz, bir emek veriyoruz. Sizlerden ricam kanalıma abone olarak e, ve videolarımı beğenerek bana destek olmanız. Ee, bunlar bizim için önemli. Daha üst sıralarda YouTube'da önerilenlerde düş- çıkmak için bizim için beğeni ve yorumlar çok önemli. E, görüş ve düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, yarın da bakalım Küçükbaş Pazarı var. İnşallah yarın Küçükbaş Pazarı'na da geleceğiz yine arkadaşlar. Yine güzel bir video çekmeye çalışacağız sizlere. Ee, videomuzu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.